Sizlerle birlikte arkadaşımla yemek restoranında yemeklerimizi yedik, video çekiyoruz değil mi Bulut?
He.
Şu an yanında onun kafasına vurdum. Yere düştü.
Nasıl yere düştü?
Ağzına vurdum. Yere düştü.
Bunun şeyi gözüküyor. Boynu gözüküyor.
Evet. Arkadaşlar fark ettiyseniz buluttan göremiyorsunuz ama burada bak boynu var. Karakterin gerçeğinden göstereyim, bende yok ama. Ben Edgar aldım onun yerine. Yakından bakın. Fark ettiyseniz. Bak. Ooo! Boynu gözüktü.
Ben gördüm, eli de gözüküyor.
Evet, yırtık eli var. Şurada hemen. Arkadaşlar şurada yırtık eli var.
Hayır, burada eli var. Bakayım ben baş. Oğlum senin Frank'inden bile güzel şeyin var bak.
Ne var?
Bak. Arkadaşımda var ha bak.
Ben Frank seçiyorum. İnşallah
Ya ben de çektim. Ben seçtim.
Karakter değiştir.
Ya ben de çektim ki.
Ben de Dynamike'ı seçerim.
Yok. Yok söylesene.
Ne?
Search olsana bir kere de ya. Adamlar çok alar ben de. Bilmiyorum var. Keşke daha
Bulut bir şey yapayım mı, izle. Lan gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar yapamadım. Arkadaşlar. İster mi? Öyle bakıyor.
Oğlum bir tane geliyor var.
Kancımam.
Adamlar hile yapıyor.
Kancıyı öldürürüm bak. Anın. Anın tüm tüm tüm.
Ben öldürürüm senin kafanı.
Aga topu al kanka top. Uy çok kötü bir oyuncu var. Adı da G C B.
O çok kötü.
Arkadaşlar şimdi onun size kodunu götleyeceğim.
Ben bir sürü adam öldürdüm. İki tane.
Onun size kodunu götleyeceğim.
İyi
O Icardi misin?
Icardi.
Söylenme daha.
Icardi.
Zaten ekranımı arkadaşlar bu videoda tanıtmıştım bir tane videoda. Şu an yeni Onur Oyunda kanalıma videoları yükleyeceğim. Yeni değil de eski olan.
Öldüm, öldüm, öldüm. Kazandılar. Yey, kazandık.
Yes, gol attık arkadaşlar. Biz öyle diyoruz Bulut'la. Adamın asabını bozmayın oğlum.
Uy.
Kendi anan.
Ben hemşerim olacağım tabii.
Bir kere arkadaşımın üstüne arkadaşlar siz biliyorsunuz Cemre'yi üstüne okulda El Primo yaptınız.
Ben serçe olacağım.
Siz Cemre'yi tanıyorsunuz. Ben onun üstüne El Primo yaptım. Çocuğun sırtısında yaptım böyle. Çocuğun az kalsın kıyafeti yırtılıyordu.
Hadi gol atın ya.
Hadi gol atın.
Ben oynamıyorum ya.
Ben de.
Oynuyorum ya.
Yeah, kazandık.
Arkadaşlar gol attık. Yeah, gol attık.
Yeah.
Çok eğlenceliydi çünkü bizim takım kazandı. Ve bir kupa gitti arkadaşlar. Adamın iki kupası gitti.
İki bu kupam var benim.
3000 kupam var lan. Puh. Arkadaşlar kulübümü gösteriyorum.
Oo, bir iki bir sürü kupam var.
Onur Oyunda. Onur, kulübüme katılmak ister misin? Abim kulüpte.
Bakayım.
Bak Ako.
Girelim mi?
Yo, en üstteki benim. Onur yazan benim. Aku. Aku. Benim altımdaki o.
Girsene.
Arkadaşız onunla.
Girsene abi.
Ne?
Abinin mi hesabı?
Evet. Sen katılsana kulübüme.
Girsene. Nerede? Bu ne?
Aa, oradan değil kulüpler.
Duyamadım.
Sen okumayı bilmiyor musun? Oradan çık.
Duyamadım canım.
Kuzenin grup. Çık. Çıkamaz. Onur.
Al bakayım istersen.
İstersen sen çık.
Ne zaman
Ben ne çıktım?
Onur Oyunda. Ya dur dur. Kulübe gir. Şuraya Onur Oyunda. Onur Oyunda. Şuraya. O.
Duyamıyorum canım ya. Biraz gürültülü bir ortam. Dışarıdayız da.